Çok kıymetli Tokatlı hemşehrilerim, çok kıymetli basın mensuplarımız, hoş geldiniz, sefalar geldiniz. Tokat tarihi günlerini yaşıyor Allah'ın izniyle. AK Parti iktidarında yeni bir hizmete kavuşmanın mutluluğu içerisindeyiz. Tokat için çok tarihi günlerden biri olan, yapılan hizmetlerin en büyüklerinden birisinin açılışına inşallah Rabbim nasip ederse Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan teşrif edeceklerdir. İnşallah Cuma günü saat on dörtte havalimanımızın açılışında inşallah tüm Tokatlı hemşehrilerimizle beraber buluşmak üzere Tokat'ımıza nihayetlenecek bir şekilde gelecek inşallah. Rabbim nasip ederse. Tokat şu andaki güncel değeri bir milyar iki yüz milyonu bulan havaalanımızın açılışında tüm bakanlarımız, genel başkan yardımcılarımız, tüm siyasi bürokratlarla beraber Tokat'ta tarihi günlerinden birinde buluşmanın özlemini çekiyor. İnşallah iki gün sonra Cumhurbaşkanımız gelecek. Eski pistimize göre iki bin yedi yüz metre uzunluğunda olan ve eski pist genişliğinin yirmi katı büyüklüğünde olan devlet hava meydanlarının yapmış olduğu bir önceki projeler gibi yap işlet değil, devletimizin tamamen kendi imkanlarıyla yapmış olduğu ve son dönem içerisinde de diğer havalimanlarına baktığımız zaman Rize Havalimanı, Yozgat Havalimanı ile beraber başlamasına rağmen en önce biten havalimanımız çok şükür ki Tokat Havalimanı. Bunun faaliyete geçmesiyle Tokat bir üst levele çıkacak inşallah. Hem ticaretiyle, hem turizmiyle, hem de tarımıyla, daha sonradan gerçekleşecek kargo istasyonuyla beraber tüm dünyaya açılması daha kolay, daha müreffeh bir şekilde olacak. İstanbul'da yaşayan tüm Tokatlılarımıza, tüm Türkiye'nin diğer bölgelerinde yaşayan tüm Tokatlılarımıza gerçekten çok büyük bir hizmet olarak faaliyete geçecek. Bu faaliyete geçecek Tokat Havalimanımızın mutluluğunu hep beraber inşallah Cuma günü saat on dörtte Cumhuriyet Meydanımızda havalimanımızın açılış töreninde tüm Tokat hemşehrilerimizi bekliyoruz. Bu bizim Cumhurbaşkanımızla buluşmamız için en büyük vesile olacaktır. Tüm Tokat hemşehrilerimizi inşallah bekliyoruz. Bu süreçte tüm Tokatlı kardeşlerimizi bu havalimanının açılışında inşallah Cumhurbaşkanımızın Brüksel'deki NATO Dünya Lideri Zirvesi'nden sonra gelmesiyle inşallah taçlandıracağız. Biliyorsunuz yakın tarihte Çanakkale on beş bin dokuz yüz on beş Köprüsü'nün açılışı.